Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda, bak cidden bu videoda aşırı sakin kalmaya çalışacağım. Gram bile yapmak bile yok. Bağırmayacağım hiçbir şekilde. Bana güvenin. Bugün Sponge Area 51 oynayacağız. Biliyorsunuz ki Sünger Bob Neighbor falan olur. Tabi Squidward Neighbor, Patrick Neighbor falan olur böyle. Saçma sapan. Bunun başka bir oyunu çıkmış. Ve onları da oynadım, bitirdim de. Yani bu oyunu bayağı zor. Dördüncü seviyeye gelebildim. Ama oyun cidden zor. Mesela birinci seviyeye girelim. Oyunu en son 4 gün falan önce oynadım. Birinci seviyeden başlayalım. Bu arada oyunda ses kasmam gerekiyor. O yüzden sesi biraz açacağım. Benim sesim duyulsun yeter. Konuşamadım ama. Bir an arkadan tık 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 sesleri geldi. İş oldu. Oh. Oh my god. Yapmamız gereken şey level biliyorum. Bak. Dayı oğlu, burada anahtar var ya. Koş koş koş. Yiyeceklerle de enerji doldurabilirsiniz. Şak. Wow. Ben geldim. Evet, ilk göreve koyduk abi. İkinci seviyeye geçiyoruz. İkinci seviyeye geçtik. Bu seviye biraz daha zor galiba. Çok hatırlamıyorum zaten. Bu arada <laughs> levellerin hiçbirini kendim yapmadım. YouTube'dan baka baka yaptım. O emek değildir zaten. Böyle de koşabilirsiniz. O koşan adam tuşuna basın, zaten koşuyor karakter. Burada Sünger Bob olacak. Hatta peşimize takak mı abi? Şşt. Ben size ses geliyor bilmiyorum ama. Ananın. Oyunda her yere çıkabilirsiniz. Sınırsız, oyunda sayısız çıkabildiğiniz yerler var. Mesela elim bir an kapatma tuşuna basıyordu, yapıyordum buraları. Sonra buraya atlıyorsunuz. Manzara be. Aa, Squidward lan.
Şşt. Kel kafa. Çekiç. Ay. Pazar diye bir şey var değil mi? Anan anan. Hadi dibimde. Kusura bakmayın, biraz bağırdım. Koş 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 koş. Şey yağdıracağım. Peşimi bırak artık. Ulan geçen oynadım, oraya çıkamıyordum. Çıkamıyordum oraya. Oraya çıkamıyordu lan. Yemin ederim çıkamıyordu ha. Takılıyordu oradan, böyle bakıyordu sana. Bak sürekli saçma sapan güncellemeler getiriyorlar. Mesela bak. Ben Brawl Stars oynayacağım ama beni yani gram sarmıyor. Bana da zaten oyun önerisinde bulunmuyorsunuz. Sileneceğim oyunların lütfen önerisinde bulunmayın. Onları adam akıllı oynayalım. Bir zahmet. Onu da becerebilirsiniz yani. Zıplarız. Huhu. Ay ama kutusu gitti. Mermi. Bunlar ne yapıyorduk şu ya bak. Ben yine unuttum. Ben 8 dakika gördüm, küfür edecektim. Videoda olup olmamam umurumda değil yani. Oha, bir de Urfa'dan gör. Atabilir miyim? Gel gel gel. Ulan kafama belki 2 kiloluk mermi kutusu çarptı. Ulan bir kez mi bile bayamıyorsun ya? Abi. 4 önce cillop gibi oynuyordum. Ne oldu bana ya? Veya videodayken bir şey olmadı. Şaka şaka. Abi. Ben şimdi ikinci level nasıldı? Dur. Şuradan giriyorduk ha. Aynen. Buraya anahtar bulacağız. Okey. Aklınıza bulunsun burası. Burada bir şey var mı?
Uf demir. Bana yan bakanın kafasına patlayıcı atarım. Hadi yok, şu daha iyi, şu daha iyi. Lan gerizekalı, yemek yeme. Onlar bize lazım olacak. Sen öbürdetiyorsun ya yemekleri. Önümü göremiyorum ya. Dur şunu alayım. Tamam daha iyi. Hiç uğraşamazdım yemeğimi beklemekle. Zaten ömrüm bitiyor o enerjiyi bekleyene kadar. Abi hiçbir şey yok ki oyunda. Bu Afacan daha demin beni yakaladı. Gel gel gel. Aha. Gerizekalı. Kolumun Afrikan turuncumsu varlığı. Şşt. Hey. Zımpara kağıdı. Yani dibine girince bizi görüyor ya. Hissetmese bile ya da ayak sesimi de duyuyor olabilir. Allah hapşırma sesi. Şu an saat 3'te çekiyorum bu videoyu. Bu videoyu 4.30'a yetiştirebilirsem süper olur. Çünkü bu video atmam lazım ve bu videoyu 15-16 dakika tutarsam olur. Çünkü bugün bayağı işlerim falan var. Bir saniye arkadaşlar. Heh tamam. Ondan sonra bunu alıyoruz dayımın oğlu. Ben dayımın oğlu demek istiyorum. Buraya çıkıyoruz tamam. Anladınız mı? Anlamadınız, ben anlamadım. Lan bak joystick'i ara sıra saçma sapan şeyler oluyor ama söylemek istemiyorum ya. Burası neresi? Ben ineceğim abi ya. Harbi önümü göremiyorum zaten.
Seni bir daha buralarda görmeyip sezerim ha. Düşün. Allah Allah. Gelsene sen be. Senin geldiğini pişman edeyim. Bir deneyelim. Ne oldu? Gelmiyor değil mi İzmarit? Ha? Onu satayım. 3 öcü de 3 öcü de bir yerde. Au! Ne görsene beni. Sen olmasa olmuyordu zaten. Üçlü öldürüş yapsam güzel olmaz mı? Şöyle kafanıza atsam. Anan. Ay. Aramızda 50 metre vardı ya. Bu arada mal gibi susuyorum. Kusura bakmayın. Tamam. 3-5 dakika daha oynar gidemem. Yenirim, ben size uğraşamam ya, şaka şaka. Video atmak için her şey yaparım. Ama bak artık şu kanal bir 30-40 abone olsun. Günde bir video atarım. Ama siz uğraştırmak istiyorsunuz. Yani bak kanala like atsanız zaten hemen büyüyeceğiz. Kanalı gören de diyecek yani bu salağa bak lan, bu kadar aboneyle bu kadar video bu nasıl attı falan der, dalga geçer. Sonra ben de tablete koyarım. Çok mu güzel olur yani? Bunların yaşanmasını ister misiniz? Şimdi biraz hem kendimize ev vlogu yapalım. Yani burada bir tane şeyimiz var. Bu kutu artık benim. Heh tamam, böyle daha iyi. Hatta alalım, ne olur ne olur. Burada bir sandalyemiz var. Buraya oturup hayatı sorgulayabiliyoruz ama bizim salak karakter sandalyenin üstüne çıkmayı tercih ediyor. Çünkü mal. Oğlum yangın tüpünü biz buraya niye koyduk? Geliyorum.
Şöyle bir sonraki videodan spoiler vermek de istemiyorum ama bir sonraki video belki abim isterse şu olabilir. Abimle vs attım falan olabilir. Attığım bir video olabilir. Brawl Stars'ta. Şu an yedek falan da değil ama yapmayı düşünüyorum. Çünkü şu an Brawl Stars'da seviniyor yani. Millet yani yapışmış. Popüler olmayan yani bak sevilse yüklenmiş olsa bile bir tane oyun çeksen bir görüntülenme gelir ama millet tarafından artık yani milyarlar boyunca oynamaya uğramış bir oyun çok daha iyi olur ya. O yüzden yani like abone kasmamız lazım. Oha abi ya. Neyse koş. Bak onu gelemeyeceği bir yerde olduğum zaman beni görmezden geliyor ya. Ben fokurduyorum sinirden. Şunun gelişine bak ya. Ya öf. Yemin bıktım ha. Bu pezevenk de buradan hiç ayrılmıyor. Burada yiyecek var. Ah. Ya hak. Bu oyunda yiyecekler falan bayağı önemli. Aman. Ya ben sana oraya at dedim sanki ya. Ama Squidward. Niye giremedik? Bu arada hastayım, benim sesim biraz kötü. Sesim biraz kötü geliyor. Yani grip gibi bir şey yani. Hasta değilken yani bu arada da yani ölecek gibi değilim. Yetişir miyiz? Yok lan. Lambaymış o. Ya koysana şuraya ya. Uğraştırıyor beni aptal aptal.
Oha, ilk defa buralara geldim ha. Ölürsem bu arada gidiyorum ben. Allah'a emanet. Bak harbi bak şu an benim sesim az geliyorsa harbi öldürürüm ya bu oyunu. Öldük ki. Hadi pazara. Yakalayamazsın ki. Gerizekalı anda. Buradayız. Allah'a emanet. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Zaten joystick yüzünden oynayamıyorum. Gerizekalı gerizekalı bir yerlere koyuyor. Ayrı sinir oluyorum. Neyse görüşürüz, bay bay. Görüşürüz, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay. Bu arada arkadaşlar yani bu tür yani böyle abuk subuk oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlar falan yazabilirsiniz. Oyun önerilerim böyle abuk subuk şekilde ama bak oyun popüler olsun. Çünkü zaten insanlar saçma şeyler oluyor. Haklı mıyım? Haklıyım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz mü? Görüşürüz. Bay bay. Her zaman bunları dediğim ikinci kere ama neyse. Ben konuşamıyorum. Neyse görüşürüz.